Selam dostlar. Bugün War Thunder'da yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serimiz nedir? Birlikte Çin uçaklarını kasıyoruz. İngiliz uçaklarından sonra Çin uçaklarına geçtim. Çin uçaklarının tamamını yapacağım. Rütbe 3'e kadar devam ettirmeyeceğim. Evet. İlk videomuzun konuğu yedek uçak olan I-15 bis. Uçağımız biraz sola çekiyor. Birinci rütbeden başladık arkadaşlar. Uçağın genel özellikleri. 4 adet topumuz var. 7.62 milim. Güzel. Dönüş süresi muhteşem. Uçağımızın dönüş süresi gerçekten çok güzel. Motor gücü olarak İngiliz uçakları Fury MK bizden daha iyi motor gücüne sahip. Görüyoruz. Bu uçak bir Rus yapımı uçak. I-16 serisi gerçekten efsaneleşmiş bir seri. Bu da onun bir öncesi I-15. Gördüğünüz gibi çok ilkel bir uçak. Kokpitinde cam yok. Çift pervaneli. Böyle ilginç bir topu da var. Pilotun sıktığı. Gördüğünüz gibi. Pilot buradan nişan alıyor. Ateş etmek için. Güzel. Bu uçak geliştirildiğinde arkadaşlar büyük ihtimal havadan havaya çarpışmalar daha yoktu. Genelde yer hedefini vurmak için böyle bir şey yapmışlar. Daha kolay vursun diye. Gördüğünüz gibi yeri güzel gösteriyor. İlk gördüğüm uçağa döneceğim. Biraz çarpışmalı geçmesini istiyorum maçın. Haritanın daha baş kısmındayız. Bu arkadaş iyi yetişmiş bize. Evet, karşıda Rusya olduğu için karşıdan da bir I-15 geliyor. Burada birkaç el ateş etsem güzel olabilir aslında. Uçak düşmeden. Biz de güzel asistimizi aldık. Yeterli. Motorumuz ısınmış arkadaşlar. Kısalım motoru. Gördüğünüz gibi bir P-400 geliyor. Kritik hasar.
Bize arkadan bizim arkadaş sıkıyor. Rus arkadaş bizi de taradı. Arada. P-400 bize dönüyor. Güzel. Bunu imha ettik. Karşıdan 3 adet daha uçak geliyor arkadaşlar. Buradaki U-15'i isabet attık. Çakıldı arkadaş. Evet. Bir tane daha I-15 var. Ona doğru döneceğim. Arkadaki I-16 bizden güçlü bir uçak. Bizim arkadaşları da yiyor. Ben buradaki I-15'te çarpışacağım ama I-15'in de büyük ihtimal kanadı kırıldı. Yanlış görmediysem. Yok, hiçbir şey olmamış. Kafa atmayacağım bu arkadaşa. Şöyle dönelim. Bizi önüne aldı. Evet, bizden daha iyi dönüyor. Şöyle bir de yerden deneyelim şansımızı. Evet, yerden başarılıyız. Bu arkadaş çok iyi manevra yapamıyor. Ve çakıldı. Güzel. Motorumuz ısınıyor. Arkadaşlar bu birinci seviyedeki uçaklar bence gayet güzel. Çarpışma manasında. Üçüncü seviyeye falan geçtiğimiz zaman işimiz bir tık daha zorlaşıyor. Beni sadece bizim takım arkadaşlarım vurdu. Evet, bundan da asistimizi aldık. Hala 2000 mermimiz var. Hala sağlam uçağımız. Umarım sesim iyi geliyordur. Arkadaşlar uçak çok güzel bir uçak. Rusların dönüş kabiliyeti olarak bu seviyedeki uçakları çok güzel. I-16'da dahil olmak üzere. Gerçekten fark yaratabileceğiniz uçaklar. 3 adet asist yaptık. 2 de kill aldık. Daha iyi bir skor yapabilir miydik? Bence yapabilirdik. Ama bu da fena değil. İlk rütbe için. Dönüş avantajınızı kullanın arkadaşlar. Motorunuz iyi değil ama dönüşünüzü iyi ayarlayın. Gayet güzel bir uçak. Kullanabilirsiniz.
Bu arkadaş bizden uzaklaşıyor. Buradaki yer hedeflerine gidiyor. Evet, ikinci arkadaş da belirdi. İkisini de vurabiliriz. Tek sıkıntı bu tür uçaklarda, karşımızdaki uçaklarda arkasında taret var. Onlar bizi vurabilir. Ona dikkat edin. Bir de motorunuza dikkat edin. Motor ısındığı için gazı kesiyorum arada. Gördüğünüz gibi BB1 yer hedeflerini vuruyor. Sağ alttaki imleçten görebiliyorum. Bu arkadaşlara birazdan erişeceğim, ulaşacağım. Arkadaşlar bu seri rehber değil ama oynanış videosu olacak genel olarak. Çok rehber videosu çekesim yok. Bir şeyler anlatamıyorum. 10 adet video çektim. İzlemediyseniz onları izleyebilirsiniz. Oyunla ilgili bilgiler almak istiyorsanız genel olarak. Bu video daha çok oynanışla alakalı videolar olacak. Bütün seriyi de yapacağım için bir 30-35 videoya çıkabilir bu seri. Evet. BB bana geliyor. Tarıyor. İki uçakla fight atmak mantıklı mıydı bilemedim. Biri çakıldı. Bu arkadaşı dönüş olarak yeriz. Evet, şimdiden önüme aldım zaten. İki adet kritik attık. Motorumuz ısınmadı da taretimiz ısındı. Motor da ısınmış. Arkadaş büyük ihtimal çakılacak. Evet. Her şeyimiz ısınıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok dayanıklı bir uçakmış. Gerçekten çok dayanıklı çıktı uçak. Hala ölmedi. Güzel. Sonunda ölebildi. Bizim motor da gitmiş arkadaşlar. Biz de oyunun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi. Bayağı dişli çıktı bu arkadaş. Bizim için de oyun bitti arkadaşlar burada. Yere ineceğiz. Yumuşak biniş yapalım. Son 2 adet düşman kalmış. Buraları size hızlandırırım. En son oyun sonunu gösteririm.
Evet arkadaşlar. İkinci oyunumuzdayız. İlk oyun bayağı bir uzadı. Ben de kestim kaydı. Hızlandırmak istemiştim ama ben de çıktım oyundan uzadığı için. Bakalım bu oyun oynadığımız sırada onun da bildirimi gelir. Oyunun sonunda ne kadar kazanmışız size gösteririm. Kaç puanla. Kalkışımızı gerçekleştirdik. Bakalım bu oyun neler yapacağız. Kasabilirsiniz. Güzel bir ağaçtır kendisi. Hem Amerika'nın uçaklarını hem de Rusya'nın uçaklarını karma bir şekilde oynayabilirsiniz. Fransız ağaçları gibi tek tip sadece Rafale ya da İsveç ağaçları gibi sadece Saab uçaklarından oluşmuyor arkadaşlar. Gayet güzel bir spektrumu var. Evet. Uçaklara geldik. Buradan direkt dogfight'a gireceğim. Biraz motorumuzu kısalım. Önüme kim gelirse onunla savaşa gireceğim. Yükseklik falan çok umurumda değil açıkçası. Bir tane I-16. Bana mı iniyor bu? Galiba bir tık bana iniyor bu adam. Bizim oyuncu sayısı az mı yoksa bana mı öyle geliyor? I-16 sana ben... Arkadaşlar vuramıyorum. Hayır. Önüme aldım I-16'yı. Kritik yedi. Yanlış kişiyi seçti. Arkadaşlarım da desteğe geldi. Evet, asistimizi aldık. Çok güzel. 3 kişi geldi. Ben bu arkadaşla tek başıma olsaydım zor yenerdim. Gerçi önüme almıştım. Yenerdim de. Her neyse. Evet. Burada yükselen bir I-15 var. Hemen iniyorum. Bir adet daha I-15. Bunu imha ettik arkadaşlar. Dönüyorum. Arkamda iki tane uçak var. Bir tane I-15 var. Vuruyor beni. Tamam, manevramızı yaptık.
Bunu da yaktık. Bunu salıyorum arkadaşlar yandığı için. O artık çok bir şey yapamaz çünkü benim arkamda uçaklar var. Evet. Görüyorsunuz. Buradan bir P39. P39'a gideceğim. Evet, vurduk pilotunu. Buradaki dogfight'lar çok zevkli arkadaşlar. Sürekli sürekli bir çarpışma. Arkamda bir uçak mı var? Yok. Çok güzel, tamam. Ya bir PO, bir I-10'a O-15 bana takılmıştı peşime. Evet, bunu da avladık. Yine 3300 puan yaptık. Motorumuzu da açalım. Motor kapalı oynamışız hatta. Uçağımız küçük küçük hasarlar aldı. Gördüğünüz gibi. Sıkıntı yok. Biraz yer hedefi vuralım. Hatta ben oraya gidene kadar hızlandırayım arkadaşlar. Sonra da rakipten 1, 2, 3, 4, 5 kişi kalmış. Oraya gidene kadar hızlandırayım. Buraya gidene kadar. Ondan sonra base'e giderken de hızlandırırım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, biraz puan kasalım şimdi. Yavaşlattım videoyu geri. 7.62 bayağı etkisiz. Arkadan bir uçak geliyor PB'ye. O gelene kadar biz biraz av yapalım. Kendi çapımızda. O adam bana mı geliyor? Bizim adam beni korkuttu ya. Patlamadı. Neyse, sıkıntı yok. Devam edelim. Arkadaşlar biraz sıkmam gerekiyor patlaması için. Mermilerimiz çok güçlü değil.
Evet. Ama çok fazla olduğu için sıkıntı yok. İlginç. Bana vermedi. Biraz arkaya dönelim. Arkada adamlar gelmiş. Onlarla çatışmaya gireriz. Vuramadık. Canımız sağ olsun. Burada mesela bir P-400, P-36 bize doğru geliyor. Şöyle gazımızı arttıralım. P-36 ile çarpışalım. Evet, şimdi P-36 bize iniyor arkadaşlar. Şöyle aşağıdan gidersek bize çok iyi manevra yapamayacaktır. Gördüğünüz gibi. Çakıldı. Heh. Yani manevrasını yaptı, çakıldı. Ya çakılacak ya iyi manevra yapamayacak. Bu arkadaş çakılmayı tercih etti. Hafif tanka etki eder miyiz? Edemeyiz. 7.62. 12 milim bile bazen vuramıyor hafif tankı. Yani bol bol yer hedefi vuralım. Bol bol avcılık yapalım. Güzel. Güzel bir oyun. Güzel uçak. Yani o kadar mermi sıktık patlamadı bu arkadaş. İstiklal Madalyası'nı hak etti. Arkada 2 adet kaldı son. 3 adet kalmış. 3 adet uçak savarımız var arkada. Düşman uçaklar nerede? En ufak bir fikrim yok. Bir tanesi şurada gördüm. Yani buna gerek var mı bilmiyorum. Çok yüksekten gitmeye. Bu arada bu İngiltere'de uçak oynamadık ama burada uçak da oynayacağız. Burada bir adam geliyor sanki. Ona doğru gidelim. PBY. Galiba bombardıman uçağı. Evet. Bakalım. PBY ile de çarpışalım. Motoruna sıkmaya çalışacağım. Motorunu vurursam. Evet. Bana ateş ediyor.
Arkadaki tarete. Arkada çok ağır bir tareti var bu arkadaşın. Hiç gereği yok. Hiç gereği yok. Evet. Çok ağır hasar aldık. Ama o vurulduğu zaman asistimizi de alacağız. BF-109 onu avlar. Biz de yavaştan base'e doğru dönelim. Bu arkadaş gerçekten bayağı zorladı bizi. Bir türlü vuramadık. Base'e döneceğim. Burayı da hızlandırırım arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kaldı. İki tane düşman kaldı. Bir tanesi Nodizar. Nodo Dizar. O önümüzde. Biri de Osu. Gidip Osu'yu avlayacağım. Şimdi biraz daha hızlandırayım ben. Osu'ya doğru giderken siz şey yapın. Oyun bitecek zaten. Evet, yenilendik. Kalkalım bakalım. Bir önceki oyun da bitmemiş hala. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hala devam ediyor oyun. Şu Osu'yu vuralım. Osu bizim birçok uçağımızı vurdu. Bakalım kim daha güçlü. Şimdi burayı hızlandırayım diyeceğim de oyun bitecek. Yine de ben bir hızlandırayım. Osu'yla son bir duello. Motorumuzu biraz kısalım. Soğusun motor. Yüksekteyiz zaten. Osu bana kafa atacak ama ben ona kafa atmayacağım. Yükseklik avantajımı kullanacağım. Enerjisini sömüreceğim onun. Bakın arkadaşlar. Bu adamın uçağı çok iyi bir uçak da değilmiş arkadaşlar. Yani vurduk biraz arkadaşı. Dogfight anlamında ben bu arkadaşı yenerim ama bu arkadaki tareti kullanıyor. Çok da güzel kullanıyor. Evet, yaktık bunu. <laughs> Gördüğünüz gibi O da bizi vurdu. Ama ölecek olan o. Son bir adet bombardıman kaldı. Keşke o bombardıman kalmasaydı. Biz bu oyunu alırdık. Ama yapabileceğim <laughs> yani son bir adet bombardıman kaldığı için oyunu kaybediyoruz. O bombardıman nerede? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir şey yapsak. Gereksiz olur. Kör av etkinleştirmeyelim. Bitti zaten oyun. Gidip birkaç tane yer hedefi vuracağım. Evet, bitti arkadaşlar oyun. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne kadar kazanacağız. Diğer oyun hala bitmedi. Onu göstermek isterdim size ama. Evet. 9000 araştırma puanı aldık. 5 kişi vurduk. 16.000'de normal puan aldık. Tamam diyelim. Bakın uçağın bütün araştırmaları. Yeni bir uçak araştırdım. Bu uçak burada dursun. Bu seriyle ilgili bunu da araştıralım. Buradan da bir video çekeriz arkadaşlar. V11G. Bunu araştırmayacağım arkadaşlar. CV21 bu arkadaşı araştıracağım. CV21 ile ilgili bir video çekeceğim. Tamam. Bundan sonra başka araştırmak istediğim uçak. Şu anlık başka araştırmak istediğim bir uçak yok. Hatta bu V11G'yi de araştıralım. Bunu da sonra yaparız. Gördüğünüz gibi uçağı fullleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Diğer uçaklarla devam edeceğiz serimize. Takipte kalın.